Dostlarım selamlar, yeni bir Farmskins videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen kasaları açarak katlamaya çalışacağım. Onun dışında Gaben Store diye bir mağaza var biliyorsunuz bu sitede. Minecraft'a özel buraya yeni kasalar eklemişler. Ayrıca itemler de yenilenmiş. Biliyorsunuz bu sitede sizlere bedava bir dolar bakiye kazandıran bir koda sahibim. Siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki promo koda tıklayıp F B B T V kodumu yazdığınız anda bedava bir dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu bakiye ile kasa açtığınızda çıkan itemi de envanterinize çekebiliyorsunuz. Ayrıyetten de günlük bonuslarınızı kullanmayı unutmayın. Her gün bu kasalardan bedavaya açabiliyorsunuz, eğer F B B T V kodumu kullanıp siteye bakiye yatırdıysanız. Onun dışında ücretsiz bonus ödülleri var burada. Günlük ödülleri her gün alabiliyorsunuz dostlar. Buradan elmas bakiyelerinizi arttırabilirsiniz, haberiniz olsun. Onun dışında ücretsiz bonusları bir kere yapabiliyorsunuz galiba. Seviye ödüllerinde zaten her seviye atladığınızda alabiliyorsunuz. Şimdi dostlar yeni gelen kasaları açmak istiyorum ama öncesinde şu etkinlik kasalarıyla başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi beşi de birden değişmiş. Her birine hızlı bir şekilde bakış yapacağız. Şöyle bir en pahalısından Number K'den başlayalım dostlar. Hadi oğlum, yirmi beş dolar tanesi, bakalım katlayabilecek miyiz? İlk kasalardan oğlum Karambit Fade yakalasaydık kafayı sıyırırdım ama gelmedi. Bu arada arkadaşlar bedava bir dolar bakiyenizi aldıktan sonra F B B T V kodum ayrıyetten de F B B T V kodum ayrıyetten de sizlere yüzde on bonus veriyor. Diyelim ki yüz dolar yatıracaksınız. yüz on dolar bakiye geliyor siteye. Buradan da ister C S envanterinizle ister yüzlerce seçenek mevcut burada, zaten görüyorsunuz. Her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. Hadi gelin kaldığımız yerden bu sefer hızlı bir şekilde devam edelim. Zınk diye koyduk abi. yüz yirmi beş dolar verip yüz yetmiş dolar aldık. Neredeyse elli dolar kar etmiş olduk. Bu sefer battık. Bir şans daha vereceğiz derken drop boost yakaladık arkadaşlar. Ne gelmiş? Drop boost'tan ekstra yirmi bir dolarlık bir item gelmiş. Oha, bir tane daha on altı dolarlık item gelmiş. Yani buradan da yine elli dolar kazanmış olduk. Drop boost'u yakaladığınız zaman arkadaşlar aynı kasadan iki tane daha açılıyor sizin için. Yani bir paraya gidiyorsunuz ekstra üç kasa falan açıyorsunuz. Bak yine, yine görmüş olduğunuz gibi buradan drop boost'u gördünüz. Zınk diye koyuyorum bir tane şöyle seksen dört. Bu arada arkadaşlar bu etkinlik bakiyeleri sizlere cashback, cashback bonus gibi bir şey. Diyelim ki yüz dolarlık bir kasa açtınız. üç bin puanınız oluyor. Mesela bakın yüz yirmi dört binlik açtım. üç bin yedi yüz puan geldi bana. Bu puanlarla da istediğim her şeyi yapabiliyorum. İster kasa açabiliyorum, ister direkt item çekebiliyorum envanterime. Bence mantıklı olan item çekmek ama şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Dopi kasasından bir açacağım. Riskli bir kasa olduğunu düşünüyorum ama yine de bir denemek istiyorum. yedi dolarlık fiyatı varmış normalde. Biz bunu bedavaya açacağız.
sekiz dolarlık M dört aldık bedavaya. Bu şekilde sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim beyler en güzel yeni kasalara. Bu site arkadaşlar farm kasaları geldi. Görmüş olduğunuz gibi diyelim ki M dört skin'i çok istiyorsunuz, tamam mı? Gelip buradan açarak beş tanesine dört dolar verip e, güzel M dörtler katlayabilirsiniz. Şöyle açmaya devam edeceğiz. Her bir açımımız dört dolar, bir dolar geldi. Hadi oğlum, yine bir dolar geldi. Yani adı üzerinde farm kasaları olduğu için e, biraz zor katlıyorsunuz ama katladığınız takdirde kaç para gelecek onu sizlere göstermek istiyorum. Henüz bir tane bile M dört çıkartamadık çünkü içerisindeki M dörtler gerçekten pahalı. Hadi lan artık bir tane bile yakalayamayacağız mı yoksa? Evet, M dört kasasından yana yüzümüz gülmüyor dostlar. İşte bir tane M dört aldık, o da yedi dolar. Şöyle bir biraz daha pahalı farm kasalarından açmak istiyorum. Mesela Asimov or Fate. Abi bu çok zor gelir ya. Tanesi beş dolar. Yani bir deneyelim. yirmi beş dolar verdik. Ne geldi? dört dolar. Çok kötü. Bir tane daha açıyorum. iki dolar geldi. Yine açtım. dokuz dolar. Hadi oğlum. Bak şunlardan kazayla bir tanesini bile yakalasak belki de elli katı kar edeceğiz. O yüzden e, zor arkadaşlar. Bir tane daha açtık şöyle. altı dolar geldi. Yani genelde battık. Ama bakın mesela iki tane Asimov skin'i geldi burada. Devam kardeşim. Yani bir tane bıçak çıkarmayı çok isterdim. Fakat E, görmüş olduğunuz gibi zor arkadaşlar. O kadar da kolay çıkmıyor. on iki dolar geldi. Bir tane daha açtım. Ya beyler o kadar çok bıçak çıkarmak istedim ki bu yüzden de bayağı bir zorladım ama maalesef çıkartamıyoruz. Burada bırakacağım. Onun dışında arkadaşlar bu puanlarınızı yine depoda kullanabilirsiniz. Buradan diyelim ki kırk üç bin puan bastık. Şurada beş altı tane item dönecek şimdi. Şimdi kırk altı bin puanımı basıyorum ben. Buradan bir e, görmüş olduğunuz gibi altı tane item dönecek. Hangisinde durursa o itemi C S envanterimize çekebileceğiz. Mesela ne geldi? Keşke bu A K kırk yedi gelseydi. Yani kırk altı bin puan verip kırk üç dolarlık item aldık. Bence mükemmel. Eğer Gaben mağazasında istediğiniz bir item yoksa puanınızı basabilirsiniz. Gerçekten az zarar ettiriyor. Hatta bir kez daha denemek istiyorum sizlerle. otuz dört bin puanımızı bastık. Bakın her bir bin puana bir dolarlık item gelse gayet iyi. Şöyle bir bakalım. M dört A dört geldi, yirmi sekiz dolar. altı dolar zarar ettik. Ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Bugün bu videoda level atlayamadık. O yüzden elmas bakiyelerimizi nasıl kullanacağımı gösteremiyorum sizlere. Şöyle bir son kez ne yapsak? Biraz da pahalı kasalar açalım istiyorum. Gidelim mesela Luxury Knife'dan bir on tane açalım abi. beş tane açtık. sekiz yüz otuz iki dolar geldi. Bir beş tane daha açtım. bin üç yüz elli yedi dolar, üç yüz elli dolar kar ettik beyler. Bir şans daha verdik. sekiz yüz on dört. Hadi oğlum bir tane daha dokuz yüz elli dört dolar. Diyelim ki arkadaşlar bir kasa açtınız ve içinden çıkan itemleri beğenmediniz. Ürün değiştiriciye tıklayıp dilediğiniz herhangi bir itemle onları takaslayabiliyorsunuz. Sağda beğendiğiniz. Onun dışında her upgrade yaptığınızda da istediğiniz item gelmediği senaryoda bile arkadaşlar sizlere cashback bonus veriyor. Mesela yüzde yetmiş şansla bastım.
Geçti. Bu arada her upgrade yaptığınızda da seviye atlıyorsunuz. O seviyelere göre sizlere item veriyor. Şöyle bir tane daha koyduk mu abi yetmiş üç dolar. yüzde yetmiş şans, e, yüksek bir şans olduğu için sürekli geliyor arkadaşlar. Ben bir de hızlı modu seçmişim burada. Hemen bunu da satalım. yüz dolarlığı da son kez yavaş bir şekilde bıçağa basıyorum. yüzde yetmiş şansla bakalım gelecek mi? Çok hızlı dönüyor. Bir anda duruyor. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Bak iki kere üst üste geldi. Üçüncü de gelmemesi gayet normal zaten. Tekrar hatırlatıyorum. Farmskins'teki kodum F B B T V arkadaşlar. Sizler de kullanmayı ve bedava bir dolarınızı almayı unutmayın.